Evet değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serra, bu kez bak kuralı vermişler, örüntüyü yazdırıyorlar. Hadi yazalım. Serra diyor ki önce iki art sonra dört art.
İki,
Serra, yirmiden iki artarsak ne olur?
yirmi iki olur. yirmi altı olur sonra. yirmi iki, yirmi altı.
Sonra dört arttırırsan ne olur?
yirmi iki, yirmi altı olur öğretmenim.
yirmi altı. Şimdi yine iki arttır.
yirmi sekiz olur.
yirmi sekiz. Şimdi yine dört arttır.
otuz iki olur.
otuz iki. Yine iki arttır.
otuz dört olur.
Yine dört arttır.
otuz dört,
otuz.
otuz yedi olur.
dört arttır. dört.
otuz sekiz olur.
otuz sekiz. Tamam. Evet Naz. Diyor ki önce iki ile çarp sonra iki ekle. Naz, sekiz iki ile çarptık.
sekizi iki ile çarparsak on altı olur.
iki ekle.
iki eklersek on sekiz olur.
Yine iki ile çarp.
on sekizi iki ile çarparsak
otuz altı mı?
evet.
yirmi. sekiz, sekiz, on altı. otuz altı etti değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi iki arttır.
iki arttırınca otuz sekiz.
otuz sekizi iki ile çarp.
otuz sekizi iki ile çarpınca bir dakika işlem yapıldı mi?
Yap, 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 yap. Acelemiz yok, yap.
yetmiş altı,
Aferin. yetmiş altı. iki ekledin. yetmiş.
yetmiş sekiz.
Aferin. Yeterli. Elif. Önce beş çıkaracağız. Sonra on ekleyeceğiz. elliden beş.
Kırk beş.
kırk beş. Evet. kırk beş.
Sonra elli beş.
elli beş. beş çıkarttın.
Elli.
elli. on ekledin. beş çıkarttın.
Elli beş.
on ekledin.
Altmış beş.
Teşekkürler. Zeynep Ece ile devam edeyim. Zeynep ikiye böl dört ile çarp. ikiye böldün.
Öğretmenim on iki ikiye böldük mü altı eder.
dört ile çarp.
Ee, altı,
altı kere dört yirmi
yirmi
dört.
dört, yirmi dört.
yirmi dört. Peki ikiye böl.
on iki.
dört ile çarp kırk sekiz mi?
sekiz,
ikiye böl yirmi dört mü?
dört,
dört ile çarp doksan
doksan altı.
altı. Anlaştık mı? İkra.
Ömer.
Şunu yapalım. üç çıkar beş ekle. on ile başlıyoruz İkra. üç çıkart
yedi olur.
yedi, beş ekle.
on iki olur.
üç çıkart
dokuz.
beş ekle.
on dört.
iki, üç çıkart
on bir.
on bir, beş ekle
Ee, şey on dört.
on altı.
Ay.
beş ekle. Betül Zehra, sen de iki ile çarp iki ekle. dört ile başlıyoruz. dördü iki ile çarptık Betül Zehra ne olacak? Betül Zehra. Betül beni duyabiliyor mu? Bağlantıda bir sıkıntı mı var? Galiba. Rana ile devam edelim. Rana iki ile çarpalım.
Benim sekiz eder.
iki ekledik.
on eder.
iki ile çarptık.
yirmi,
iki ekledik.
yirmi iki,
iki ile çarptık.
yirmi dört, ay öğretmenim pardon,
iki ile çarpacağız. kırk dört.
kırk dört,
kırk dört. iki ekledik.
kırk altı.
Teşekkürler. Evet, Miray ile devam ediyorum. Miray. Miray üç çıkart. altı ekle. yedi ile başladık. Miray yediden üç çıktı.
Hem dört kaldı.
dört. altı ekledim Miray. on mu oldu Miray?
On.
Miray, Betül Zehra, Serra, ekranımızı açalım. Miray altı ekledin on oldu. altıdan üç çıkarttın Miray. Kaç oldu Miray? ondan üç çıktı yedi mi?
Tamam.
yedi.
Evet, yedi.
altı eklersen yediye ne olacak?
Altıya yedi mi?
Toplayalım. on,
On şey.
üç, on üç.
On üç.
on üçten üç çıktı. on mu kaldı?
On, evet.
altı ekledin. Tekrar.
On altı.
on altı. Betül Zehra beni duyabiliyor mu?
Betül Zehra, sesim geliyor mu? Senin sesin bize gelmiyor, görüntü de yok. Devam ediyorum Serra. Evet. Haydi bakalım. Diyor ki onuncu adımı söyleyin diyor. Haydi bakalım. onuncu adım. bir, iki, üç, dört, beş, altıyı vermiş. yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu bulmanızı istiyor. Çete yazıyoruz. Çete. Herkes yapıyor. onuncu adımı çete yazıyoruz efendim. onuncu adım çete. onuncu adım Zeynep Ece, sen yediyi gönderdin.
Ha, tamam.
Öğretmenim attım ben.
Gördüm Rana. Aferin.
Öğretmenim cevap herkese geliyor.
Öyle mi? Kapatalım. Arkadaşlar siz yedinci adımı buluyorsunuz. onuncuyu istiyoruz.
Öğretmenim pardon yanlış yaptım.
Arkadaşlar yirmi iki dörder dörder gidiyor. yedinci adım yirmi altı. sekizinci adım otuz. dokuzuncu adım otuz dört. onuncu adım otuz sekiz. Haydi dokuzuncu adımı bulalım. Haydi dokuzuncu adımı bulalım. Bulduğumuz gibi de chatten atalım. Miray dikkat. Evet, ilk Zeynep ve Rana hızlıca gönderdiler.
Öğretmenim benimki de var mı?
Haydi diğer arkadaşlar. Yine dörder dörder atmış değil mi?
Evet.
Öğretmenim ben attım.
Gördüm. Ayşe dikkat et.
Elif de gönderdi. Ayşe dikkat et. Dokuzuncu adımı istiyoruz. Altıncı adım yirmi dört. Yedinci adım yirmi sekiz. Sekizinci adım otuz iki.
Öğretmenim yanlışlıkla altı yaptım. otuz altıydı.
Anladım. Haydi on biri bulalım. Burada kaç kaç artıyor? on birinci adım istiyoruz. on bir. Evet. Üçer üçer artmış. Yedinci adım otuz beş. Sekizinci adım otuz sekiz.
Öğretmenim benimki dört.
Dokuzuncu adım kırk bir. Onuncu adım kırk dört. On birinci adım kırk yedi efendim.
Yedi.
Sekizinci adımı istiyoruz. Gördüğünüz üzere altışar altışar artmış. Evet. Ne olur? Evet, Berra. Berra gönderdi. Haydi Ayşe. Berra. Miray. Hadi bakalım Miray.
Öğretmenim benimki geldi mi?
Geldi geldi. Ee, Serra. Mikrofonla oynama Serra. kırk. Sonra kırk altı. Yedinci adım. Sekizinci adımımız elli iki mi Naz? Evet. Devam edelim.
Öğretmenim ben yazdım ama yazmamış.
Efendim?
Ben yazdım ama yazmamış.
Peki. Bakın önce bir arttı, iki arttı, üç arttı, dört arttı, beş arttı. Sonra artarak gidecek yedinci adım istiyor. altı artarsa on sekizden ne olur?
Ya yazmıyor.
yirmi dört.
yirmi dört oldu.
yirmi dört.
Evet efendim. Aşağıya bakıyoruz. ikiden dörde, dörtten sekize, sekizden on altıya, on altıdan otuz ikiye, otuz ikiden altmış dörde. altmış dörtten kaça? altmış dörtten kaça? Elif dikkat et, işlem hatası yapma.
Ha gayret, az kaldı. İki tane daha arttırırsan. Evet, Berra girdi araya. Evet, Berra buldu. Evet efendim. Evet Zeynep Ece, dikkat et, işlem hatası yapma Zeynep. Acele etmeyin arkadaşlar, siz çözün.
Öğretmenim ne zaman kurt ve kuzu oynayacağız?
on beş dakika sonra. Şey, reklamlardan sonra dermişim.
Hı.
Evet. Haberlerden sonra, haberler bitince kurt kuzu oynayacağız. Evet arkadaşlar.
Hı.
Öğretmenim bir dakika.
Zeynep Ece, altmış dördün iki katı ne?
yüz yirmi sekiz
E, iki katı iki kat gitmiyor mu?
gidiyor.
E, Mira, iki katına çıkacak. Evet Miray, Serra, beş artmış, iki azalmış. Pardon, kendisi kadar artmış. beş artmamış. Dikkatli bakarsak iki, iki katına çıkmış, iki katına çıkmış, iki azalmış. iki katına çıkmış, iki azalmış. iki katına çıkmış. Şimdi ne olacak? iki azalmış.
iki azalacak. Evet.
yirmi altı. Ama bu yedinci adım. Şimdi sekizinci adım için yine ikiye katlayacak. yirmi altının iki katı yedinci adım. sekiz için elli iki olacak. dokuzuncu adımda iki azalacak.
elli. elli.
onuncu adım için iki art iki katına çıkacak.
yüz.
yüz.
Gençlik ölmüş ölmüş.
Evet. Y'ye bakalım. Bakın üç artmış. iki katına çıkmış.
Öğretmenim bunu da chatten yazsak.
üç artmış. iki katına çıkmış. üç artmış. yedinci adımda iki katına çıkacak. kırk dokuzun iki katı. kırk dokuz kere iki.
elli sekiz.
elli sekiz.
iki katı.
Ay pardon.
Rana, kağıt üzerinde işlem yap. kırk dokuz çarpı iki.
doksan sekiz.
doksan, doksan sekiz.
sekiz.
Evet. doksan sekiz yedinci adımımız. Ama bize sekizi sordu. üç arttıracağız.
Yüz.
yüz bir.
Yüz bir.
Ayşe bir.
Ay yüz bir.
Aa, yüz.
Dokuz.
Alttaki bir kuralı bulunuz.
Hadi bakalım.
İlk olarak bir artıyor.
Evet, bir artıyor, sonra iki artıyor.
üç artıyor, dört artıyor.
Sonra üç, sonra
O.
Sonra üç artıyor, sonra dört, sonra beş.
dört, sonra beş, sonra altı.
Sonra
Sonra altı artacak, otuz
Altı.
artıyor.
olacak. yedi artacak, otuz yedi olacak diyor Berra.
Otuz yedi.
Öyle diyor Berra. Bulmuş bile. Evet. Buraya bakalım. üç arttı.
Üç artıyor, dört azaldı.
dört azaldı.
Üç arttı, dört azaldı.
dört azaldı.
Üç arttı.
dört azaldı. üç arttı.
İki arttı.
yedinci adımda dört azalırsa dokuz olacak, değil mi?
Dokuz.
Sonra artacak,
On iki. On iki.
on iki olacak. Sonra dört azalacak. sekiz olacak.
Sekiz.
Sekiz.
Arkadaşlar. Evet. Anlaştık mı efendim?
Olacak.
Anlaştık.
Kolay değil mi?
Evet öğretmenim.
Hemen sorularımıza bakalım. Hangisiyle sürdürülmelidir? Çete yazıyoruz. Buyurunuz efendim. Hangisiyle sürdürülmelidir?
Öğretmenim.
Evet.
Çarpma işlemi mi yapacağız?
Bilmem, kuralı bulalım. Sesimizi kapatalım. üçten yediye gelmiş, yediden on beşe bile.
Öğretmenim ben...
Dikkat edin, hep sayının iki katının
Öğretmenim doğru mu?
B şıkkı diyorsanız doğrudur. B mi diyoruz?
Evet öğretmenim, ben B dedim.
Evet, bakın yine burada sayı iki katına çıkmış, bir eklemişler.
Hayır.
A'da Naz. iki ile çarpmışlar, bir eklemişler. üçün iki katı altı, bir ekle yedi. yedinin iki katı on dört, bir ekle on beş. on beşin iki katı otuz, bir ekle otuz bir. otuz birin iki katı bir ekle altmış.
Oldu.
altmış üçün iki katı yüz yirmi altı, bir eklediniz.
yüz yirmi yedi.
Ne oldu? Zeynep Ece, Serra, Dikkat.
Hmm.
Yukarıdaki hangi sayıyla devam ettirilmelidir? Bakın burada katlamamış. Artıp azalma var değil mi? Dikkatli bakan görür. Evet.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım.
Öğretmenim ben cevabı buldum.
Tamam, gönderelim.
Gönderdim.
Öğretmenim ben de gönderdim.
Öğretmenim çok kolaydı.
Kolay değil mi? Önce dört arttı, sonra iki azaldı. Değil mi?
dört artıyor, iki azalıyor, dört artıyor, iki azalıyor.
dört arttı, iki azaldı.
on birden sonra da on beş oluyor.
dört arttı, iki arttı. dört arttı, iki azaldı dediğimizde dört artacağı için cevabımız on beş. Buyurun. Yukarıdaki şekilde sayılar buna göre dizilmiş.
Evet.
Bakın buradan buraya doğru gidiyoruz saat yönünde. Buna göre yıldız yerine ne gelmelidir? Ya bu sefer dümdüz göstermemişler. Bir çarkın içine koymuşlar. Belirli bir kurala göre dizilmiş bu sayılarımız. Evet efendim. Yıldız yerine hangi sayı gelmelidir?
Altı.
Çok kolay bir soru. Aferin size. Aferin. Evet. Bakın bir artmış, iki artmış, üç artmış, dört artmış, beş artmış.
Beş artacak öğretmenim.
Hemen iki arttırdığında on sekiz olur.
Her şeyi teker teker.
Evet, on sekiz.
Evet efendim. Buraya bakalım. Yine sayılar soldan sağa doğru belirli bir kurala göre yazılmış. Buna bakalım. Burada kaça katlamış? üç, altıya, ikiye katlamış. Sonra üçe katlamış. Bakın ikiye katlamış, üçe katlamış. ikiye katlamış. Bunu kaça katlayacaksınız? üçe.
İki.
Katlayalım yetmiş ikiyi üçe. Evet, yetmiş ikiyi üçe katlayalım efendim.
Ne olur? Evet.
yüz on altı.
iki yüz on altı.
altı.
Evet, iki yüz on altı olur. iki yüz on altı. Miraycığım ekranı niye kapalı? Evet. Diyor ki sayıların arasında bir ilişki varmış. Buna göre soru işaretli yere ne gelmeli acaba? Hadi bakalım. Kim bulacak? Kim bulacak? Hmm, çok güzel bir örüntü var. Bakalım bunu kim bulacak? Biraz zeka sorusu. Bunu ilk doğru cevaplayana bir tadel.
Kendimizi de alırız.
Bugünün zeka sorularından biri bu olsun. Bakalım buradaki ince detayı kim fark edecek?
Örüntü olmasın mı?
Evet, bir değişik bir mantık.
Öğretmenim buldum, söyleyebilir miyim?
Öğretmenim ben
Evet, ilk doğru cevap. İlk doğru cevap Ayşe'den geldi. Sonra İkra bildi. Evet, İkra. Ayşe'ye gitti Tadelle. Diğer arkadaşlar da çözsün. Dikkat edin, burada artma azalma değil. Değişik bir taktik var. Haydi Naz. Değişik bir taktik var burada. Haydi. Zeynep Ece hadi. Rana, Elif. Bakın otuz altı dokuz olmuş. elli altı on bir. seksen beş on üç. kırk üç yedi.
Bölme mi?
Hayır Berra, dikkat et. Değişik bir örüntü var.
Ha.
Çok, çok basit çok.
yanındakinden sıra aşağı doğru.
Çok basit bir örüntü var.
Hayır hayır.
Öğretmenim, bakar mısınız?
Baktım da öyle bir şık var mı? Serra. Miray, dikkat edin. Biraz zeka sorusu gibi. Dikkat edin. Naz. Bunun rakamlarını toplayınca kaç ediyor?
Dokuz.
Bunun rakamlarını toplayınca on bir.
Bunun
On bir.
Rakamlarını topla on üç. Elif, Rana.
on
Topla yedi.
yedi,
Topla dokuz olacaktı.
Ö- öğretmenim.
dokuz.
Olarak gitti. Ayşe kaç tane oldu?
İki.
Oo, hadi
Öğretmenim benim de iki. Öğretmenim.
ben de.
Aslında onu e, sağ sağ tarafta aşağı aşağı doğru da yapabiliyorduk onu.
Nasıl yapıyoruz söyle.
Yani e, dokuz e, dokuzla on bir, yani iki iki artmış, e, bir daha iki artmış, ondan sonra altı e, azalmış, ondan sonra ona bir tane daha iki aklı e, iki koyunca yine aynı sonuç çıkıyor.
Öğretmenim.
Ama buradaki örüntü buydu.
Evet.
Ben bunu nasıl soruyordum? Söyleyeyim mi? Mesela arkadaşlar Manisa kelimesi, Manisa kelimesi ni kodlayalım. Bakın nasıl kodluyorum? bir, iki, üç tane sessiz harf var. bir, iki, üç tane sesli harf. Devam edelim. Başka bir il söyleyin.
İstanbul.
İstanbul.
İl mi ki o ya Allah aşkına?
İstanbul. Ne yapmıştık? İlkine sessizleri yazdık. Bir sessiz, iki sessiz, üç, dört, beş. Beş tane sessizi var. Bir, iki, üç tane sessizsi var. elli üç oluyor. Böyle zeka soruları hazırlıyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Bu da bir örüntü. Evet. İşaretleyelim.
Öğretmenim söyleyebilir miyim?
Çete yazıyoruz. Çete. Bunu herkes hemen yapar.
Öğretmenim geldi mi?
Hadi. İkra, dikkat et İkra. Sayı hep kaça katlanmış İkra?
Okey, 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 okey.
Evet. Serra. Mikrofonu kapat Serra. Ses geliyor. Evet, Berra bildi. Zeynep Ece bildi. Diğer arkadaşlar Naz, Rana. Evet. Serra, mikrofonu kapat.
Allah'ım.
Mikrofonu yakın olduğu için çok ses çıkıyor. Evet. Miray bak birden ikiye iki katına çıkmış. ikiden dörde iki katına çıkmış Elif. dörtten sekize iki katına çıkmış. Yine iki katına çıkacak. Yine iki katına. otuz iki. Arkadaşlar dikkat edin. Evet. Devam.
Öğretmenim tam onu yazıyordum.
Tamam. Yazacak mısın?
Hı. Yazdım.
Tamam.
Hayır, chat'e yazıyordum tam.
Ha, anladım. Yukarıdaki şekillerde sayılar aynı kurala göre yerleştirilmiştir. Buna göre yuvarlak kaçtır?
Hmm.
Evet, ne olabilir? Bunu bulana da bir tadelle. Hani bugün bonkör günüm. Bunu ilk doğru bulana tadelle. Ben bir saniyede buldum. Evet, kuralını açıklayabilerek bulana bir tadelle.
Yine bir mantık var burada. Parmak yok, parmak yok. Ne parmağı? Parmak yok. Parmağı bıraktık. Zihinden. Olmadı Miray. Dikkat. Acaba yirmi dört sayısını nasıl elde edebilirsiniz? iki, dört ve üçten. altmış sayısını üç, beş ve dörtten nasıl elde edersiniz? Acaba aynı kuralla beş, yedi ve altı olursa ne elde edersiniz? Berra. Berra nasıl buldun anlat.
Öğretmenim il, il, ilk önce üç ile dördü çarptım, bu- buldum, so, sonucu da yukarıdaki sa- sayıyla çarptım.
Peki dört ile beşi çarp, yukarıyla çarpınca oluyor mu? Oluyor. altı ile ikiyi çarptın.
Evet.
kırk iki etti. beş ile çarptın.
Öğretmenim ben buldum.
yüz on.
Evet.
iki yüz on.
Berra buldu. Berra'ya gitti Tadelle. Arkadaşlar Naz sen de mi böyle buldun? Bununla bunu çarp on iki. on iki ile ikiyi çarp yirmi dört. Bununla bunu çarp yirmi. yirmi ile üçü çarp ortadaki altmış. altı kere yedi kırk iki. Yukarıdaki beş ile çarp iki yüz on. Böyle mi bulmuştun Naz? Evet. Tadelleyi dağıttık. Aşağıdaki sayı örüntülerinden hangisinin kuralı diğerlerinden farklıdır? Sayı örüntüsünün kuralı diğerlerinden farklıdır.
Öğretmenim birinci sıradaki e, az önce yaptığımızdı. Yani bana tadelle verirken.
Evet, iki katının bir fazlası değil mi?
Evet.
Doğru. Birincide iki katının bir fazlası var. İkinciye bakıyorum, orada da aynı değil mi? İki katının bir fazlası var. Üçüncüye bakıyorum, orada da iki katının fazlası var.
B şıkkı öğretmenim.
Burada ise iki katının bir eksiği var. Görüyor musunuz? İki katı otuz, bir eksiği yirmi dokuz. İki katı elli sekiz, bir eksiği elli yedi. İki katı yüz on dört, bir eksiği yüz on üç. Evet. Güzel. Arkadaşlar bugün burada kalalım. Söz verdiğim üzere oynayalım. Tamam mıyız? Haydi.
Öğretmenim e, önceki hafta kurtulanlar tekrar olabiliyor mu?
Olur olur.